Soru. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi tanımlı oldukları her alfa değeri için doğrudur? Birinci öncüle bakıyoruz. Kosinüs pi eksi alfa diyor. Pi de bir kere isim değiştirmiyordu. Açımız kosinüs olacak. Pi eksi alfa 180'den biraz geri gitmek demek. Bu da ikinci bölgeye denk gelir. İkinci bölgede kosinüsün işaretine bakıyoruz. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. Dolayısıyla eksi kosinüs alfa olur. Birinci öncül doğru. İkincide sinüs 3 pi bölü 2 var. Bir kere 3 pi bölü 2'de isim değiştirir. Kosinüs olur. 3 pi bölü 2 artı alfa kosinüs alfayı yazdık. Şimdi işaretine bakıyoruz. 3 pi bölü 2 artı alfa dördüncü bölgededir ve dördüncü bölgede sinüsün işareti eksi olduğundan dolayı eksi kosinüs alfa olarak dönüşür bu açımız. Bize kosinüs alfa vermiş. İkinci öncül yanlış. Üçüncü öncül kotanjant pi artı alfa. Pi artı alfa 180'den biraz ileri gitmek demektir. Bu da üçüncü bölgedir. Pi olduğu için açı isim değiştirmedi. Kotanjant alfa oldu. İşaretine bakıyorum. Üçüncü bölgede kotanjantın işareti artı eksi artı diye ilerlediğinden dolayı artıdır. Artı kotanjant alfa gelir. Üçüncü öncül doğru. Dördüncü öncül tanjant pi bölü 2. Pi bölü 2 olduğu için bir kere isim değiştirdi. Kotanjant alfa oldu. İşaret incelemesini yapalım. Pi bölü 2 artı alfa ikinci bölgedir ve ikinci bölgede de tanjantın işareti eksidir. Dolayısıyla bu da eksi kotanjant alfa olur. Dördüncü öncül yanlıştır. Verilen öncüllerden iki tanesi doğru. Cevap C şıkkı.